Hepinize hayırlı günler efendim. Elmaslı Günler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı, bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Bugün sizlerle tam buğday unundan kek yapmayı deneyeceğim. Aslında bu kek diyete uygun olması için pekmezle yapılması gerekiyordu ama kızım pekmezi pek sevmiyor. Hatta hiç sevmiyor. O yüzden pekmezi ben listeden çıkardım, şekere koydum. Ama zaten doktor evde yapılan keklerden ince bir dilim yiyebileceğini söylemişti. Tabii abartıya kaçmadan, her gün arka arkaya olmadan bunu yapabileceğimizi söyledi. Ben de bunun üzerine kızıma bir sürpriz yapayım dedim. Yapacağımı biliyor ama bugün yapacağımı bilmiyordu. Şimdi ben kekimin malzemelerini sayıyorum. Aslında bunlar normal kek malzemeleri. Ama yağı biraz az koydum. Normalde bir su bardağından bir parmak eksik koyuyordum ben. Bu sefer yarım su bardağı koydum. Onun yerine portakalın suyuyla tamamlamayı düşünüyorum. Birkaç kaşık da yoğurt atarım. Siz onun yerine yarım su bardağı veya bir su bardağı yine süt koyabilirsiniz yoğurt yerine. Ama sıvı yağ zaten oluyor. Aslında sıvı yağı hiç katmasam da 4 yumurta yapsam yine olurdu. Bir dahakinde de öyle yaparım. Denerim. Hatta bir gün, yani lafımız burada tabii kızım bunu duyacak bir şekilde ama acaba pekmez katsam o anlamayabilir mi diye düşünüyorum. Neyse bir gün onu yapayım. <laughs> O da bana kızarsa kızar o zaman artık. Yapacak bir şey yok. Anneler ne yaparsa çocuklar onu yerler. 3 tane yumurtamı hemen kırıyorum. Birden aklıma geldi bu. Hemen dedim acaba yapıversem mi? Kusura bakmayın, tam bir ön hazırlık yok. Şekerimi de atayım. Çok güzel köpürdü. Yumurta ve şekerimiz. İçine biraz sıvı yağ atıyorum. Önce sıvıları topluyoruz ya. Şimdi bu aşamada portakalı da rendeleyip onun suyunu da sıkabilirim hemen. Portakalımı daha önceden yıkadım. Abartıya kaçmayayım diyorum ama <laughs> inanın çok güzel kokuyor.
Tarçın da atabiliriz. Aslında biraz da tarçın atalım içine. Listede aslında o yoktu. Önceden kafamda yoktu ama şu anda aklıma o da geldi. Onu da atalım. Niye atmıyoruz yani, değil mi? Portakalımı keseyim. Sıvı yağ yerine portakalın suyu alsın. Aslında ılık su da atıyorlar. Sıvı yağın üzerine onunla tamamlayanlar da var. Söyledim ya, birdenbire çıktı bu. Şey yapabilirim. Şöyle yapabilirim. Portakal sıkacağımı almamıştım yanıma. Bunu sıkacak gibi kullanabiliriz. Deneyelim. Şöyle bir çevirelim. Evet, gayet de güzel çıkartıyor suyunu. Oo, mis. Tamamdır. Şunu da tekrar bir ele alayım. Bunda gücüm varmış herhalde. Bunu bayağı güzel sıkmışım. Şunu tekrar deneyeyim. Sıkabildiğim kadarını sıkayım. Tamamdır. Şöyle yapacağım. Biraz yoğurdu bardağa alacağım. Bakın şimdi bu da birden geldi aklıma. Kekimin daha iyi kabarması için bardağımın içine yarım su bardağı kadar, hatta çok oldu, birazını alayım geriye. Biraz daha alayım suyundan. Yarım su bardağı kadar yoğurdu aldım. Şöyle gelişi güzel hemen karıştırayım. Bunun içine yemek sodası atalım. Kekimizin lezzetine lezzet katıyor. Kabartma tozundan farklı bir aroması var bunun. Yemek sodasının. Şöyle ikisi bir etkileşime giriyor ya, kabarıyor ya. Bu da kekimize ekstra bir kabartı katsın. Ve aroması da çok güzel oluyor. Bakın hemen ses dahi değişti. Kabarmaya başladı. Bunu da dökelim. Şimdi tek uçla yapalım. Zaten kabartmıştık şeker ve yumurtamızı.
Hiç uğraşmayacağım. Ama ölçü vereyim. Hadi dur. Değiştirdim fikrimi. Ölçü vererek yapayım. Bir su bardağı. Şimdi bu benim fincanım da tam bir su bardağı alıyor. Bakalım ne kadar un kullanacağız tam buğday unundan. Keklerin en büyük sırlarından bir tanesi bence biraz sıvı kıvamda olması. Tabii o zaman da kalıptan çıkarken biraz sıkıntı yapıyor ama bir su bardağı atıyorum şimdi. Sonrasını tarta tarta atacağım. Bir bakacağım durumu nasıl. Daha önce de hiç yapmadım. Yani tam buğday unuyla yapmadım tabii. İnanın kabarıyor. Bu kabartma tozunun etkisi. Bir yarım bardak daha atıyorum. Kendi kendine köpürüyor. O kadar güzel oldu ki. Şimdi bir yarım atmıştık ya. Bir kaşık daha koydum. Daha temkinli olacağım. Bir yarım bardak yapmayacağım yani. Evet, hala kıvamı bayağı sıvı oldu. Bir kaşık daha. Yani aslında şu anda toplamda 2 su bardağı olmuştur unumuz. Malum bir <laughs> marka var ya, hani diyor işte kirlenmek güzeldir. Bizim mutfaklarımızda kirlenince güzel. Çünkü burası bir fabrika. Batırdım şu anda tezgah olduğu gibi. Şimdi yakından göstereyim. Bakın baloncukları görüyor musunuz? İşte bu kabartma tozunun etkisi. Ay pardon, kabartma tozunun değil. Yemek sodasının etkisi. Yoğurtla bir etkileşime koyduk ya onları. Bakalım kıvamına. Hadi bir kaşık daha atayım. 2 su bardağı ve artı bir kaşık oldu.
Artık daha fazla atmayayım. Çünkü daha önce hiç bu undan yapmadığım için bakalım nasıl olacak yani. Sertlik derecesi nasıldır? Bu konularda pek bir bilgim yok. Videonun sonunda hep beraber göreceğiz bakalım nasıl olacak. Ben hemen kek kalıbımı yağlıyorum. Ben kek kalıbımı sıvı yağla yağlıyorum. Evet, biraz daha zor çıkıyor olabilir, riske atıyor olabilirim ama margarin pek yani kızım da yemesini istiyorum bunda. Zaten margarini de sürekli almıyorum, evimde yok yani şu an mesela. Almamaya gayret ediyorum. Mecbur olursam onu kullanıyorum yani. Şimdi kek kalıbımızdan kekimizin rahat çıkması için ben şöyle yapıyorum. Bilenlerimiz de vardır. Belki de bütün hanımlar yapıyorlardır evde. Ama bilmeyenler de varsa biraz un serpip şöyle bir kalıbın dibinden unu gezindiriyorum ki rahat bıraksın. İşimiz bittiği zaman, piştiği zaman rahatça çıksın. Şimdi bakalım, çok merak ediyorum bu kek nasıl olacak. Bu arada tarçın atmaya karar vermiştim. Tarçını unuttum. Ama geç değil. Hemen şöyle atayım, açayım. Birazcık atıvereyim içine. Kızım çok sever tarçını. Makineyi bile almaya gerek yok. İşte bu kadar. Hemen kalıba da dökelim. Fırınımı da açayım ben bu arada. Ben pek kızgın fırına vermiyorum yapmak istediğim ürünleri. Çünkü çok da iyi olduğunu düşünmüyorum yani. Beğenmiyorum çok kızgın olduğu zaman. Bu cıvı gibi geldi bana ama artık olan oldu. Bakalım ne olacak. 2 bardak artı 1 yemek kaşığı tam buğday unu attık. Artılarını, eksilerini söyleyeceğim size. Kekin kusurları varsa onu bir pişirelim bakalım.
Görmenizi istiyorum. Bakın hemen kabarcıklar olmaya başladı. Bakalım fırında ne olacak. Bakar mısınız? Yanardağ misali taşmaya başladı kek. Daha önce böyle bir kek yapmıştım ama nasıl hatırlamıyorum. Taşıp fırının içine düşmüştü. Galiba bu da onlardan bir tanesi olacak. Fırından çıkarttıktan sonra altına, etrafına ıslak bezler sarıyorum. İlk bile sıcaklığını bir alsın diye, tabağa daha çabuk kalıp bıraksın. Beni uğraştırmasın diye. Şimdi ben onu yaptım. Hemen etrafına bir ıslak bez sardım. Bakalım kalıptan çıkacak mı? Hemen denemeyeceğim. Birkaç dakika bekleyeceğim. 5 dakika yaklaşık. Şöyle bir oynuyorum. Tabii pişip pişmediğini de kontrol ettim. Şurada bir delik meydana geldi. Çünkü bayağı cıvıydı. Yani cıvıktı yani hamuru. Birkaç dakika bekleyelim bakalım ne olacak. Şurayı da kurtarayım hemen. Bakalım ne olacak. Tam bir 5 dakika geçmedi ama meraklanıyorum çok. O yüzden ben bir deneyeceğim. Kolayca çıktı. Beni uğraştırmadı. İnanın biraz cıvıktı. Korkuyordum nasıl çıkacak diye ama korktuğum başıma gelmedi. Hemen bir ters çevirelim bakalım altı da yanmış mı? Görelim. Söylediğim gibi iyi ya da kötü size göstereceğim demiştim kekin nasıl olduğunu. Altta pek bir yanma yok. Daha çok üstte meydana gelmiş. Tabii bu fırından fırına değişir. Birkaç dakikada burada soğusun. Bakalım göreceğiz beraber. Size de göstereceğim yani. İyi de olsa kötü de olsa göstereceğim. Lezzetine de bakacağım. Ve size bildireceğim. Evet, gördüğünüz gibi kekimin altı yanmamış. Gayet güzel olmuş. Ama artık üstü birazcık fazla kızardı diyelim. Bu tür sürprizleri beraber yaşamak istiyorsanız kanalıma abone olun. Ve beğeni butonuna da basmayı unutmayın. Şimdi bir kekimizi keselim. Hala sıcak ama ben meraktan duramıyorum artık, bir bakacağım. Bakıyorum. Gayet güzel, göz göz olmuş. Yumuşaklığına da bakalım. Oo. Demek ki bu keki 150 derecede pişirmeye başlayıp pişirmenin sonuna kadar 150 derecede devam edeceğiz. İnanın çok güzel bir dokusu var, yumuşacık. Beğendim. Tadına da bakalım. Bu şurada dursun, bir dilim daha keselim.
Evet. Bunu da kestim. Portakallar da tam mevsiminde. Şöyle bir parça alıp bir tadına bakayım. Tadı normal undan çok da farklı değil. Gayet güzel. Bu yemek sodası atmıştık ya. O da gerçekten çok güzel bir aroma vermiş. Sadece bu portakalın aroması değil yani. Bence deneyin. Ben gerçekten beğendim. İnşallah denersiniz. Hepinize afiyet olsun. Sanki böyle içine de birazcık tıkır tıkır bir şeyler var gibi. Herhalde bu undan kaynaklı. Bir kek yapıyordum eskiden. Kum kekiydi adı. Ve onun içine mısır unu atılıyordu. Sanki öyle bir his verdi bana. Onu da bir gün yaparız inşallah. Gerçekten güzel olmuş. Ben beğendim ve hepinizin de yapmasını isterim. Dokusu falan harika yani. Lezzeti de gayet güzel. İyi ki de o soda işini yapmışız. İçine sodayı atmışız. Ama söylüyorum işte 150 derecede pişirelim bu keki. Hepinize hayırlı günler, mutluluk dolu günler diliyorum. Huzur ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.